Bu emniyet kemerleri çok kirli ve eski olduğu için arabanın modeli zamanla özelliğini hem çekme hem de sertleştiği için böyle açtığınız zaman burada kalıyor böyle. Buna WÜRTH silikon sprey ile bakım yapacağız ve emin olun eskisinden daha iyi olacak. Şimdi başlayalım. Çekebildiğim kadar sonra da çektim. Sprey sıkarak salıyorum. Bir daha çekiyorum. Bu sefer de içine sıkıyorum. Bir daha sıkacağım. İçine bir daha sıkacağım son kez. Tamam. Şimdi test edelim. Kapımız açıkken şöyle. <coughs> Bayağı fark var yani, emin olun. Şu gelişi bile rahatladı yani. Şuradan çekişim bile rahatladı. Olay bu. Silikon sprey Würth'ün. Bir de <coughs> cam otomatiğine bakalım. Camlarda da buralarda biriken tozlardan dolayı bak, inerken hızlı ama çıkarken çok nazlı çıkıyor. Buralara da sprey sıkacağım şimdi. Silikon sprey. Cam da rahatladı. Gıcırdaması falan gitti arkadaşlar. Yani rahatladı. Çok rahat inip çıkıyor. Tamamdır. Arka kemerlere bakacağım şimdi. Arka kemerler ne durumda bilmiyorum. Bayağıdır biz şoför olduğumuz için hep öne oturuyoruz çünkü. Fena değil, iyi. Yani önlere göre iyi yani. Şuna bakalım bir de.
İyi. Şu nasıl? Çocuk emniyet kemeri de o da iyi. Arka, arka taraftaki kemerler iyi öndeki, öndekilere göre. Arkaya yapmama gerek kalmadı o yüzden.